Değil mi? Yusuf'a 32 sene oldu.
Evet. 93.
93'teydi. 2 sene sonra da abisi vefat etti. Ondan sonra 80 gün sonra da babaları vefat etti. Ben kaldım işte böyle kaldım.
Akşam olur, hasret büyür, dağ olur. Bu dağlarda kurşun atsan çığ olur. Sen oğlunu geri dönmez say annem. Ben ölünce belki vatan sağ olur. Sen oğlunu geri dönmez say annem. Ben ölünce belki vatan sağ olur. Belki dağlar duman duman savrulur. Belki sesim
Rabbi. Hasıl olan sevabı evvela sevgili peygamberimizin, bütün peygamberlerin, şehitlerimizin ve şu anda kabri başında bulunduğumuz Jandarma Üsteğmen Yusuf Tunaboylu komutanımızın ruhuna hediye eyledik, ruhunu şad eyle ya Rabbi. Mekanını âli, makamını cennet eyle ya Rabbi. Annesiyle, babasıyla, kardeşleriyle ve cümlemizle cennette bulaşabilmeyi nasip eyle. Bizleri şehidimizin şefaatine nail eyle ya Rabbi. Şu kabristanda yatan bütün şehitlerimizin ruhlarını hediye eyledik. Gazilerimizin ruhlarını hediye eyledik. Ruhlarını şad eyle ya Rabbi.